Neredesiniz lan? Bulun lan artık şunları. Burası karışıyor.
Edremit'ten geçtim şimdi ben bu tarafa. Çocuklar da liman liman yayılıyorlar. Bulacağız abi. Canımızı sokakta bulmadık ya, bulacağız. Rahat ol sen.
Bulacaksınız tabii lan.
O ataklardan birini daha ilaçsız atlatmanı göze alamam. Seni günde üç öğün simitle de doyuramam. Ve geldik cümle alemin derdine. Bize para lazım. Şaka değil. Gerçekten para lazım. Gazetelerde tek satır olmasa da. Kendimizi kandıramayız. Bizi arıyorlar. Ne var orada? Kol düğmelerini koymuştuk.
Baba.
Sen... Sen bunları sat mı diyorsun? Aç gözlerini. Biliyorum. Babanın. Bunların senin için anlamını biliyorum. Bir yolunu bulacağız. Başka bir yolunu bulacağız.
Kız, dün geceden beri aklım hafızam almıyor. Sabah nasıl ettim bilemedim. Ah, garip dedik, zavallı dedik, hor gördük. Senin kocan Karun'muş meğer, Karun. Kulaklarımla duydum. Köşk dedi, şirket dedi, milyonlar dedi. Ah, kız bunların hiçbir şeysi yokmuş meğer. Her şey senin kocanınmış.
Her şey o Nedim'inmiş. Cenk ne oluyor o zaman? Ya senin yüzyıllardır yere göğe sığdıramadığın Agah Bey ne oluyor o zaman?
Onlara ne oluyor bilemem de asıl sana ne oluyor? Karaçay serveti senin kocanın diyorum sana. Bir de yüzünü mü asıyorsun sen?
O Nedim kendine gelse, Cenk çulsuz öyle mi? Bu kadar mı yani? Bütün olay bu mu?
Her şey apaçık ortada. Aga efendi kalkmış, abisinin servetine konmuş. Şimdi anladın mı? O kızıl cadı neden oğluna eziyet ediyor? Ha, o kızıl kendi elleriyle servetin tepesine oturttu seni.
Sen öyle san canım. Senin bu anlattıkların eğer doğruysa o kızılın kesin bir planı vardır. Yaş tahtaya basmaz o. Neyse. Ama eğer her şey bu Nedim'inse, bu Nedim ortadan kayıpsa, ben de karnımdaki bebekle Nedim'in karısı sayılıyorsam, biz bir düşünelim. Babaanne biz bunu bir oturup düşünelim.
Sen düşüne dur. Ben yapacağımı yaptım bile.
Sosyete Karaçay ailesinin düğün skandalını konuşuyor. Aileye yakın olan kaynaklar hasta olduğu söylenen damat Nedim Karaçay'ın baldızı tarafından kaçırıldığı iddiasını fısıldarken Karaçay Köşkü'ndeki hareketlilik gözlerden kaçmadı.
Ve damat kaçıran baldız Twitter semalarında dünya gündeminde.
Ünlü insanı Agah Karaçay.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Belki de iyi oldu. Görenler tanır artık.
Ne yaptın babaanne? Sen bana sormadan ne halt yedin yine?
E, televizyona çıkarlarsa daha kolay yakalanırlar diye yaptım.
Yakalanmalarını isteyen kim ya? Yakalanmalarını isteyen kim?
Kızım sen beni duymuyor musun? Para kocanda diyorum ben sana.
Al bak para burada. Görüyor musun? Para burada. O Nedim olsa da olmasa da burada. Bak kapı gibi nikah. Nikah da, para da, servet de burada. Bu çocuk kimin nikahında doğacak babaanne? Anlıyor musun sen benim anlatmak istediklerimi? Ne demek istediğimi senin bu kafan alıyor mu babaanne? Kocam olsa da olmasa da benim bütün servetim burada. Ya ben zaten bu Nedim'i paraya çevirmişim. Bulsunlar da burada benim tepemde mi dursun?
Para nikahta, servet karnında ama gözün öteki oğlanda. Hı? Zil takıp oynayacağına Cenk Bey parasız kaldı diye ağlıyorsun öyle mi? Tüh senin kafana! Kocası tepesinde olmasa da servet karnındaymış. O kızıl karı kocan tepende olmasa sana o serveti yar eder mi sanıyorsun ha? Kafasız! Bana bak, o fırıldak çulsuzun kaşı gözü uğruna kucağına düşmüş servetle kumar oynamaya kalkarsan oynatmam.
Çulsuz diyor ya. Karaçay babaanne o Karaçay, Cenk Karaçay. Bir gece duyduğun yarım yamalak şeyler yüzünden çulsuz mu oldu şimdi?
Ben duyacağımı duydum kızım. O cazı karının kocana düşmanlığı boşuna değil. Ucunda milyonlar var, milyonlar. Biliyor musun sen milyonu? Ha? Eski parayla trilyon, trilyon. Bana bak, aklını başına toplayacaksın. Öteki oğlana da yanaşmayacaksın. O kızıl karıya da bir şey bildiğini belli etmeyeceksin.
Aileye yakın kaynaklar. Ah şu aileye yakın kaynaklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.